Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bir hazırlamış olduğum PDF'ten bahsedeceğim. Bu PDF'te neler öğreneceksiniz? İnanın sizlere de dolar kazandırmak istiyorum ve balık tutmayı öğretiyorum. Türkçesi bu. Ama derseniz ki ya senin 4500 abonen var, hani nasıl oluyor böyle? Ama benim 4500 abonem olduğu kanal tek bir kitle. Yani biz nasıl başladık buna? Mining nasıl yapılır? İşte şu mining ne kadar para kazandırır? Bu ekran kartı nasıl işte kazım yapar? Kaç güçte kazım yapar? Ne kadar para bırakır? Vesaire. Bunlardan hep bahsettik. Yani o kitleye hitap ettik. O kitle daha sonra mining bitti doğal olarak. Yani o kitlenin izlenecek bir mining kitlesine ne daha verebiliriz diye düşün düşün düşün. Yani artık bu mining'den öte para kazanmayı, yapay zekayla para kazanmaya geçtik. İşte internetten nasıl para kazanılır ve uygulamalar üstünden nasıl para kazanılır, buna hitap etmeye başladım. Yani bu PDF'te de aslında değindiğim bir konu tek bir kitle değil, birden çok kitle. Yani tıklandı bir daha izlenmedi olayı olmayacak, çok izlenecek. Yani olayı bundan yola çıkaraktan bu PDF'i hazırladım. Ve artı benim birkaç tane daha kanalım var sizlere lanse etmediğim. O kanaldaki şimdi birazdan iki tane kazancımı göstereceğim. O kanaldaki kazançlarımı sadece kazanç göstereceğim. Kanalı göstermeyeceğim. Çünkü o kanalı sizlere hazırladığım kursta göstereceğim. Detaylarıyla anlatacağım. Nelerin nasıl yapıldığını, ama PDF'te de çok çok detaylarıyla anlattım. Yani bu PDF'i aslında kimler almalı veya kimler için de diyebilirim. Yeni kanal açtıysak, kanalınızın hızlı bir şekilde geliştirmek istiyorsak, bir, eğer işte ivmeniz yavaş, yani izlenmeniz az ama izlenmeyi arttırmak için ne gerekiyorsa bu PDF'te belirttim. Hatta 10 binlerden 100 binlere, hatta 1 milyonlara abonelere nasıl ulaşılır ufak yollu PDF'te de değindim bunlara. Muhakkak ki bu PDF zaten çok uyguna verdim ve 100 adet olarak verdim. Yani 100 adetten sonra artık bakarız duruma göre. İçerik olarak da ne var? Evergreen içeriği, clickbait içerikleri, rakip kanal örneği ve rakip kanal örneğinden yola çıkaraktan rakip kanal analizi de var. Kitleyi elinde tutma, kapak örneği nasıl olmalı, açıklama ve başlık SEO uyumu ve aklıma gelmeyecek bir dünya şey içeriğinde var. Bu içerik aslında YouTube'da hiç anlatılmayan olayları da anlattım size.
Muhakkak ki bu kitabı alan 15-20 günde etkileşime geçip ana sayfaya muhakkak ki bir tane videosunu düşürür. Ben uyguladım. Uyguladıklarımı da hepsini PDF'e döktüm. Hatta en sonunda da zaten sizlere bir eğitim seti hazırlayıp yaklaşık bir 10 saatlik nasıl ve nasıl dolar kazandığımızı orada da hepsini değineceğim. Ama öncelikle bu PDF'i muhakkak ki almanızı da tavsiye ediyorum. Ve ayrıyetten de size iki tane de kazancımı gösteriyorum. Bunları da hazırladığım kursta nasıl çektim, ne çektim ve hangi yayınları yaparaktan bu kadar paraları elde ettim. Bakın bunlar euro zaten, TL değil. O yüzden nasıl da euro kazanılır onları da size değineceğim. Açıklamalar kısmına Shopier adresini bırakacağım. Memnun kalıp ve muhakkak ki kanalınızın etkileşime girdiğini 15 ve 20 günde görmüş olacaksınız. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.